Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 11. Sınıf soru bankamızın 164 ve 165. sayfalarında bulunan Karma Test 2'yi çözeceğiz. Birinci soruda 5pi bölü 4 ile 3pi bölü 2 aralığında bir teta açısı verilmiş. Buna göre söylenen ifadenin eşitinin aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar 5pi bölü 4 dediğimiz 225 derece ve 3pi bölü 2 dediğimizde 270 derece. Yani bu koordinat sisteminin 3. bölgesinin, yalnız 3. bölgede de özellikle 225 ile 270 derece arasında bir açı olduğunu söylemiş. Bakın şuralarda bir açıdan söz ediyoruz. Bu bölgede verilen işlemin sonucu sorulmuş. Şimdi tan kare artı kot kare var kök içinde, bir de eksi 2 var. Arkadaşlar tanjantla kotanjantın çarpımının aynı açı değerinde 1'e eşit olduğunu biliyoruz. O zaman bu 2'nin yerine 2 çarpı tan teta çarpı kot teta yazmamızda herhangi bir sakınca olmaz. Çünkü tan teta çarpı kot teta 1 olacak. Yanında eksi 2 ile çarpılırsa burası aynı ifadeye karşılık gelir. Peki bütünsel olarak düşündüğümüzde şöyle tan kare artı kot kare eksi 2 tan kot, bu nedir? Bu da tan teta eksi kot teta'nın karesinin açılımıdır. Kare açılımı. Dikkat edersiniz birincinin karesinden tam kare, tan kare, ikincinin karesinden kot kare, çarpımlarının iki katından da eksi 2 tan kot geliyor. Bunun karekökü var. Şimdi payda kısmına bakalım. 1 eksi 2 sin teta cos teta. Burada da arkadaşlar 1'in yerine sin kare teta artı cos kare teta yazalım. 1 buna eşitti arkadaşlar. Ve bunu yazdığımız zaman hemen yanında da eksi 2 sin teta cos teta var. Bunun da karekökü. Şimdi sin kare artı cos kare artı eksi 2 sin cos. Bunun da sin teta eksi cos teta ifadesinin karesine karşılık geldiğini biliyoruz. Hemen onun yerine de yazmış olalım. Pay kısmını da yerine koyalım arkadaşlar. Karekök içinde tan teta eksi kot teta. Şimdi bu ifadeleri kök dışına çıkartabiliriz. Kare ile karekök birbirini götürür. Ancak içerideki ifade mutlak değeri alınarak dışarı çıkarılır. Tan teta eksi kot teta bölü payda kısmında da aynı şey geçerli. Kare ile karekök sadeleşir. Sin teta eksi cos teta'yı mutlak değer dışına çıkartmış oluruz. Mutlak değerli bir şekilde çıkartmış oluruz. Peki tan teta eksi kot teta negatif midir, pozitif midir? Bunun durumuna göre mutlak değer dışına çıkaracağız. Arkadaşlar 3. bölgede 225 ile 270 arasını düşündüğümüzde bu noktada tanjantlar kotanjantlardan daha büyüktür. Bunu birim çemberden kolaylıkla görebilirsiniz. Bakın bir birim çember çizelim. Tanjant eksenimizi ve kotanjant eksenimizi oluşturalım.
Şimdi açı değerini 270 ile 225 arasında seçtiğiniz zaman oradaki bir açının tanjantı birden çok daha büyük bir sayı yaparken kotanjantı 0 ile 1 aralığında bir sayı yapar. Bakın tanjantı şu, birden büyük bir değer, kotanjantı 0-1 aralığında. Bu nedenle tanjantlar kotanjantlardan büyük. Büyük olduğu için bu ifade pozitif. Bu yüzden de dışarı olduğu gibi çıkar. Tan teta eksi kot teta bölü. Şimdi payda kısmına bakalım. Sin teta eksi cos teta. 270 ile 225 arasındaki bir açının sinüs değeri şuralarda bir şey yapar. Bakın negatif bir değer. Kosinüsü de negatif ama sinüse göre daha küçük bir negatif. Öyleyse bu ifade negatif bir ifadedir. Bu nedenle bu da eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi sin teta, bu sin teta eksi cos teta'ydı arkadaşlar. Öyleyse artı cos teta şeklinde çıkaracağız. Bakın eksiyle çarptık parantez içini. Şimdi tan ve kot yerine sinli koslu karşılıklarını yazalım. Tan teta'yı sin teta bölü cos teta eksi kot teta'yı da cos teta bölü sin teta şeklinde yazalım. Paydaya herhangi bir şekilde dokunmadık. Eksi sin teta artı cos teta. Burada payda eşitliği yapalım sevgili arkadaşlar. Şu cos teta'yı sin teta ile, sin teta'yı da cos teta ile genişletelim. Sin teta ile sin teta'nın çarpımından sin kare teta eksi cos ile cos'un çarpımından cos kare teta bölü ortak paydamız sin teta çarpı cos teta. Payda kısmında da cos teta eksi sin teta var. Cos teta eksi sin teta. Şimdi paya bakalım. Sin kare eksi cos kareydi. Bunu iki kare farkından sin teta eksi cos teta çarpı sin teta artı cos teta biçiminde yazalım. Bölü payda kısmına bakalım. Orada arkadaşlar cos teta eksi sin teta'mız var. Bir de çarpı sin teta cos teta var. Şimdi toparlayalım. Bakın bu cos teta eksi sin teta yukarıdaki sin eksi cos'la gider. Ancak önünde bir eksi kalır. Çünkü onun eksi katı. Daha sonra payda sin çarpı cos biçimindeydi. Şimdi bunu ayırabilirim. Sin teta bölü sin cos artı cos teta bölü sin cos. Bunu da ayırdığımda sinler sadeleştiğinde eksi 1 bölü cos teta eksi, şu katsayıdaki eksiyi unutmuyoruz. Bakın dağıtalım. Cos bölü sin cos'tan da cos'lar gidince 1 bölü sin teta kalır. Arkadaşlar 1 bölü kosinüs sekant teta'ya eşit. Önünde eksi var. 1 bölü sinüs de kosekant teta'ya eşit. Yine önünde eksi var. Öyleyse cevabımız sekant teta eksi kosekant teta olacak. Doğru seçenek D şıkkı.
İkinci soruda x 0 ile pi bölü 2 aralığında, yani birinci bölgede bir açıymış. Kotanjant x eksi 3 çarpı tan x eşittir 2 ise kotanjant x'in değeri kaçtır? Arkadaşlar tanjant x'in 1 bölü kotanjant x'e eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi getirelim, yerlerine koyalım. Kotanjant x eksi 3 çarpı tan x'in yerine 1 bölü kot x eşittir 2. Burada ifadeyi düzenleyelim. Amacımız kotanjant x'i bulmak. Payda eşitlersek bunu kot x ile genişlettiğimizde kot çarpı kot, kot kare. Hatta denklemi biraz daha basitleştirmek için kotanjant x yerine a yazalım ve soruyu buna göre çözelim. A ile a'nın çarpımı a kare eksi 3 eşittir. Kotla 2'nin çarpımı 2 kot olacağından 2a diyeceğiz. 2a'yı sol tarafa atalım. A kare eksi 2a eksi 3 eşittir 0. Bunu da çarpanlara ayırırsak a eksi 3 çarpı a artı 1 eşittir 0 ise a eşittir 3 veya a eşittir eksi 1 olur. A dediğimiz şey kotanjant x'ti. Kotanjant x 3'e veya kotanjant x eşittir eksi 1 olmalı. Ancak açının birinci bölgede olduğunu unutmayalım. Birinci bölgede kotanjantlar pozitif değerler alırlar. Bu nedenle eksi 1 olamaz. Doğru cevap 3 yani C şıkkı olmalı. Üçüncü soruda fx eşittir eksi x kare artı 7x eksi 3 parabolü üzerindeki bir noktanın koordinatları toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar bu parabolümüz şöyle bir parabol olsun. Bu parabolün üzerindeki koordinat için, bu bahsedilen koşulu sağlayan koordinat için apsis değeri a dersek, x gördüğümüz yere a'yı yazdığımızda bu noktanın ordinatını bulmuş oluruz. Eksi a kare artı 7a eksi 3. Yani apsisine a dersek ordinatının a cinsinden değeri budur. Biz bu koordinatların toplamlarının en büyük değerini istiyoruz. Öyleyse a ile bu eksi a kare artı 7a eksi 3'ün toplamının maksimum olduğu yeri arıyoruz. Bunu toparladığımızda eksi a kare artı 8a eksi 3 fonksiyonu elde edilir. Bu elde edilen fonksiyon da bir paraboldür ve biz bu parabolün en büyük değerini bulmak istiyoruz. Parabolün en büyük değeri tepe noktasında gerçekleşecek. Tepe noktası eksi b bölü 2a formülünden eksi 8 bölü eksi 2 eşittir 4 apsisli noktada olur. Bu noktanın ordinatını arıyoruz çünkü değer kaçtır istiyoruz. Bunun için bu parabolde a gördüğümüz yere 4 değerini yazarsak aradığımız cevabı buluruz. O da eksi 16 artı 32 eksi 3. İşlemi sonlandırırsak 16 eksi 3 13 olur. Doğru cevap A şıkkı.
Dördüncü soruda f sin x eksi cos x eşittir sin x çarpı cos x fonksiyonu verilmiştir. Buna göre f 1 bölü 2 kaçtır? Arkadaşlar bunu bulmak için şu sin x eksi cos x gördüğümüz yere 1 yazmamız gerekir. Getirelim yerine koyalım. Sin x eksi cos x eşittir 1 bölü 2. Eşitliğin iki tarafının karesini alalım. Bakın birincinin karesinden sin kare x, ikincinin karesinden cos kare x, çarpımlarının iki katından da eksi 2 sin x çarpı cos x olur. Bu da 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Sin kare ile cos karenin toplamı 1'e eşit. Bu eksi 2 sin cos'u eşitliğin sağına atalım. Artı olarak geçsin. Artı 2 tane sin cos. Diğer taraftan da 1 bölü 4'ü sol tarafa atalım. Eksi 1 bölü 4. Toparlarsak 3 bölü 4 eşittir 2 tane sin x cos x. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde sin x çarpı cos x eşittir 3 bölü 8 olur. Şimdi biz nereye 1 bölü 2 vermiştik? Bakın bu sin x eksi cos x'e 1 bölü 2 vermiştik. Ve bu durumda sorunun cevabı sin x çarpı cos x olurdu. Sin x çarpı cos x'i 3 bölü 8 bulduğumuza göre bu sorunun cevabı da 3 bölü 8 olacak. Doğru seçenek B şıkkı olmalı. Beşinci soruda alfa pi bölü 2 çarpı k'dan farklı olmak üzere sekant alfa ile tanjant alfanın toplamı 4 verilmiş. Buna göre 1 eksi sin alfa bölü cos alfa ifadesinin sonucunun kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bakın alfanın pi bölü 2 çarpı k'dan farklı olması ve bu şekilde verilmiş olması şuradaki fonksiyonların tanımsızlık oluşturmasını engellemek içindir. Bu verilen değerlerde tanımsızlıklar meydana geldiği için o uyarıda bulunulmuş. Şimdi sekant ve tanjantı sinli koslu formülleriyle açalım. Sekant 1 bölü kosinüs alfaya artı tanjant da sin alfa bölü kos alfaya eşit. Bu da 4'e eşit. Paydalar eşit. O zaman bunu 1 artı sin alfa bölü kos alfa biçiminde yazarsak eşittir 4 olur. Şimdi bize sorulan sorunun cevabına da A demiş olalım. Arkadaşlar dikkat ederseniz 1 eksi sin alfa ile 1 artı sin alfa birbirinin eşleniğidir. Genelde eşlenik ifadeler gördüğümüz zaman bu eşlenikleri karşılıklı olarak çarpılacak şekilde işlem yapmaya çalışırız. Biz de bu eşlenikleri gördüğümüz için karşılıklı çarpma yapalım. Bakın 1 eksi sin alfa bölü kos alfa ile 1 artı sin alfa bölü kos alfayı karşılıklı çarpalım. Bu nereye eşit olacak? A ile 4'ün çarpımına eşit olacak. 4 çarpı A. 1 eksi sin alfa ile 1 artı sin alfayı çarptığımızda bu 1 eksi sin kare alfa bölü paydası da kos kare alfa olur. İşlemin sonucu 4 çarpı a'ya eşit. Toparlayalım. 1 eksi sin kare alfa kos kare alfaya eşit. Paydada da kos kare alfa var. Kos kare alfa bölü kos kare alfa eşittir 4a. Kos kare bölü kos kare de 1'e eşit olduğuna göre 4a eşittir 1. Buradan da a eşittir 1 bölü 4 olur. Bizim de aradığımız şey a değeriydi. Cevap dolayısıyla E şıkkı olacak.
6. soruda verilen fx parabolü x eksenine negatif tarafta teğet olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar bir kere x eksenine teğetse bunun diskriminantının 0 olduğunu hemen söylemeliyiz. Bu da b kare eksi 4ac. Şimdi b değerini şöyle iki parantezinde m eksi 1 şeklinde yazıp sonra b kareyi alırsak 4 çarpı m eksi 1 kare eksi 4ac. C değeri m artı 11. Bu eşittir 0 olacak. Şöyle her tarafı 4 ile bir sadeleştirelim. 4 ile sadeleştirdiğimizde bu 4'ler gitsin. M eksi 1'in de karesini açalım. M kare eksi 2m artı 1. Şu eksiyi de parantezi içine dağıtalım. Eksi m eksi 11 eşittir 0. Düzenleyecek olursak m kare eksi 3m eksi 10 eşittir 0. Bunu da toparlayalım. M, m eksi 5 artı 2. M eşittir buradan 5 veya eksi 2 olacak. Yerine koyalım. X kare artı m eşittir 5 olursa 8x artı 5 artı 11'den 16 olur. Bu durumda fonksiyon fx eşittir x artı 4'ün karesi olur. Bakın x artı 4'ün karesi x eşittir eksi 4 noktasında tepe noktasına sahiptir. Ve dediği gibi x ekseninin negatif tarafında teğet olur. Yani m yerine eksi 2 koysaydınız bu sefer pozitif taraftaki teğetini elde edecektiniz. Bunu getirip yerine koyarak görebilirsiniz. Eksi 2 için x kare eksi 2 eksi 2 eksi 4 eksi 6x olacak şurası. Eksi 2 artı 11'den de artı 9. Bu da x eksi 3'ün karesi olacağından x eşittir 3 noktasında yani pozitif x ekseninin pozitif tarafında teğet olduğunu görebilirsiniz. Biz şu anda negatif taraftaki teğetle uğraştığımız için x artı 4'ün karesine bakıyoruz. Şimdi bunun olması için m'in kaç olduğu sorulmuş. Bakın bu değeri biz m yerine 5 vererek elde ettik. Cevap dolayısıyla E şıkkı olacak. 7. soruda AB eşittir AC, AH eşittir BC, bu da eşittir 4 birim. Arkadaşlar yükseklik 4 birim, BC de 4 birimmiş ve bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmeli. Bu da 2'ye 2 olması demek. Şekilde yüksekliği ve taban uzunluğu 4 birim olan bir ikizkenar üçgen yükseklik boyunca kesilip elde edilen iki eş parça şekildeki gibi birleştirilerek DEF üçgeni elde ediliyor. O zaman arkadaşlar burada bakın alt tarafa yerleştirilirken 2 birimlik kenar uzunlukları bu yükseklik olacak. Diğer taraftan 4 birimlik dik kenarlarda yatay bir şekilde konulacakmış. Şimdi 2'ye 4 olduğuna göre ED uzunluğu 2 kök 5 Pisagor'dan yine aynı şekilde EF'de 2 kök 5 olur. Şimdi buradaki alfa açısının kosinüsünün kaç olduğunu sormuş. Kosinüs teoremini uygulayabiliriz alfa açısına göre.
Alfanın karşısında 8 var. 8'in karesi 64 eşittir. 2 kök 5'in karesi 20 artı 2 kök 5'in karesi 20 eksi 2 çarpı 2 kök 5 çarpı 2 kök 5 çarpı kosinüs alfa. Şimdi ifadeyi toparlayabiliriz. 64 şuradan bakın bir 40 değeri gelir. 40'ı sol tarafa atar, 64'ten çıkarırsak 24. Sağ tarafta da eksi var. 2, 2, 2, 8 yapar. Bir de kök 5 çarpı kök 5'ten 5. 8 çarpı 5, 40 çarpı kos alfa. Buradan her tarafı eksi 40'a bölersek kosinüs alfa eksi 24 bölü 40. Bunu da 8 ile sadeleştirebiliriz. O da eksi 3 bölü 5 yapar. Doğru cevap B şıkkı olur. 8. soruda eksi 1 virgül k noktasının 3x eksi 4y artı 5 eşittir 0 doğrusuna uzaklığı 2 birim olduğuna göre k'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar noktanın doğruya uzaklığını bulurken doğrunun bir tarafının 0 kaldığı durumda x ve y yerine verilen noktanın koordinatları mutlak değer içinde yazılır. Daha sonra doğrunun x'inin ve y'sinin katsayılarındaki değerlerin kareler toplamının kareköküne bölünür. X yerine eksi 1 koyarsak eksi 3, y yerine k koyarsak eksi 4k artı 5 bunun mutlak değeri bölü katsayılarda 3 ve 4 var. 3 ve eksi 4 var. Karelerinin toplamının karekökünden 5 gelir. Bu da 2 birime eşitmiş. Şimdi bunun 2 olması için şuradaki payın 10 olması gerekir. Tabi bu mutlak değer içinde, buna da dikkat edelim. Şimdi mutlak değer içinde verilen eksi 3 ile 5'in toplamı 2, eksi 4k. Bunun sonucu 10 olacak. Bunun 10 olması için 2 eksi 4k ya 10'a eşit olmalı ya da eksi 10'a eşit olmalı. Şimdi toparlarsak bu denklemimizi 4k eşittir eksi 8, buradan k eşittir eksi 2 veya diğer taraftan 4k eşittir 12, k da buradan 3 bulunur. K'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuştu. Eksi 2 ile 3'ü topladığımızda cevap 1 olur. Doğru seçenek D şıkkı. 9. soruda x elemanıdır eksi 1 1 kapalı aralığı, teta elemanıdır 0 2 pi kapalı aralığı olmak üzere verilen ifadelerden hangileri daima doğrudur? Arkadaşlar birinci öncülümüzde sin arcsin x eşittir x. Evet bu doğru çünkü sin ile arcsin x birbirlerini, sin ve arcsin birbirlerini sadeleştirir, ters fonksiyonlarıdır. Öyleyse cevap x olur. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüze baktığımızda arcsin sin teta eşittir teta. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz arcsin fonksiyonunun içinde sin teta verilmiş. Teta ise 0-2 pi aralığında değerler alıyor. Oysa ki arcsin fonksiyonunun eksi pi bölü 2 ile artı pi bölü 2 kapalı aralığında değerler aldığını biliyoruz. Arcsin bu aralıkta tanımlı. Oysa ki arcsin'in içindeki sin teta 0-2 pi aralığındadır. Dolayısıyla bunun tanımsız olduğu yerlerde vardır. Bu nedenle 2 daima doğru değildir.
3'e bakacak olursak cos arcsin x eşittir kök 1 eksi x kare olduğu söylenmiş. Burada arcsin x'i a'ya eşitlersek soru bizden kosinüs a'nın kaç olduğunu istemiş olur. Biz şimdi arcsin x'e a dersek ve bu arcsin'i yok etmek için iki tarafın sinüsünü alırsak sin arcsin sadeleşir. X eşittir sinüs a olur. Şimdi bu sin a'yı dik üçgende bulalım. A açısı diyelim bakın şuraya. Sinüs karşı bölü hipotenüsten x 1 şeklinde yazılır. Diğer dik kenar 1 eksi x karenin karekökü olur Pisagor'dan. Soruda bize kosinüs a'yı sorduğundan komşu dik kenar bölü hipotenüsten cevap kök 1 eksi x kare olur. 3 de doğru. Bu durumda doğru seçenek 1 ve 3 C şıkkı olacak. 10. soruda a farklıdır 0 olmak üzere fx artı 2 parabolünün simetri ekseni x eşittir eksi 2 doğrusu olduğuna göre fx eksi 3 parabolünün simetri ekseni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar verilen parabolün simetri ekseni x eşittir eksi 2, yani tepe noktasının apsisi eksi 2'ymiş. Şimdi buna göre fx artı 2'nin bu simetri ekseni x eşittir eksi 2 ise biz buradan fx eksi 3'e ulaşmak istiyoruz. Bunun için fx artı 2 fonksiyonunun tam 5 birim sağa ötelenmiş olması gerekir. Bakın 5 birim sağa ötelemek demek x gördüğümüz yere x eksi 5 yazmak demektir. Ve böylece fx eksi 3 fonksiyonu elde edilir. Demek ki fx artı 2 fonksiyonunu 5 birim sağa ötelemek gerekiyor. Şimdi tepe noktası x eşittir eksi 2 apsisli noktasındaysa bu fonksiyon 5 birim sağa ötelendiğinde tepe noktasının apsis değeri de 5 birim büyür. Öyleyse eksi 2 artı 5 eşittir 3 noktasına karşılık gelir. O zaman simetri ekseni de x eşittir 3 doğrusu olur. Cevap C şıkkı. 11. soruda f a sonsuz aralığından reel sayılara olmak üzere fx eşittir eksi x kare artı 8x eksi 5 fonksiyonu birebirdir. Arkadaşlar bu fonksiyonun sonsuz yani r'den r'ye tanımlı olduğunu düşünürsek kolları aşağı yönlü olan şu tip bir paraboldür. Şimdi bunun belli bir aralıkta olduğu tanımlanmış ve fonksiyonun birebir olduğu söylenmiş. Arkadaşlar birebir olabilmesi için aldığı bir değeri bir daha alamaması gerekir. Öyleyse bu fonksiyon ya tepe noktasının sol tarafında ya da tepe noktasının sağ tarafında tanımlanmış olması gerekir. Şimdi fonksiyonun tepe noktasına dikkat edersek eksi b bölü 2a formülüyle eksi 8 bölü eksi 2'den x eşittir 4 doğrusu şeklindedir. X eşittir 4. Bu da a sonsuz aralığında tanımlandığına göre yani fonksiyon x ekseninin sağ tarafına doğru tanımlanmış. Öyleyse sol tarafta bir değer alamaması lazım. Çünkü sağ taraf zaten tanımlı, şu taraflar var. Sol tarafta da değer alırsa sağ taraftakiyle ortak değerler alacağı için birebir fonksiyon olamaz. Bu nedenle A gördüğümüz yere, yani bu tanım kümesi elemanı başlangıç değeri 4'ten daha küçük bir eleman olamaz. Diğer seçeneklere baktığınızda 4, 5, 6, 7, 4 ve 4'ten sonraki değerler. Ancak A şıkkında 3 verilmiş. Bu değer olamaz. Doğru cevap A şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.